Atlantik Okyanusu'nda Bermuda, Florida ve Porto Rico arasında kalan geniş bir alan. Haritalarda sıradan bir bölge gibi görünür. Ama adı anıldığında akla kaybolan gemiler, yok olan uçaklar ve cevapsız sorular gelir. Burası Bermuda Şeytan Üçgeni olarak bilinir. yirminci yüzyılın ortalarında bu bölgede yaşanan bazı kazalar kamuoyunun dikkatini çekmeye başladı. Uçuşlardan geri dönmeyen pilotlar, son sinyalini verip kaybolan gemiler ve geride kalan belirsiz raporlar. Zamanla bu olaylar tek tek kazalar olmaktan çıkıp aynı noktada toplanan bir gizem haline geldi. Bermuda bölgesiyle ilgili en sık dile getirilen iddialardan biri, pusulaların burada doğru yönü göstermediğidir. Gerçekte ise dünyada çok az bölgede manyetik kuzey ile gerçek kuzey aynı hizada bulunur. Bermuda bu nadir bölgelerden biridir. Eğitimsiz ya da deneyimsiz bir pilot veya kaptan için bu durum rotada ciddi hatalara yol açabilir. Atlantik'te hava koşulları son derece hızlı değişebilir. Bir anda oluşan fırtınalar, yüksek dalgalar ve güçlü rüzgarlar, özellikle eski dönemlerde seyir halindeki araçlar için büyük tehlike oluşturuyordu. Birçok kayıp, sonradan incelendiğinde şiddetli hava koşullarıyla ilişkilendirildi. Bermuda bölgesinden geçen Gulf Stream adlı okyanus akıntısı son derece güçlüdür. Bu akıntı enkazları kısa sürede başka bölgelere sürükleyebilir. Bu nedenle bazı kazalardan sonra hiçbir kalıntıya ulaşılamaması şaşırtıcı değildir. Peki ya açıklanamayanlar? Tüm bu bilimsel açıklamalara rağmen bazı vakalar hala netlik kazanmış değildir. Tanık ifadeleri, eksik kayıtlar ve çelişkili raporlar bazı olayların üzerindeki sis perdesini kaldırmayı zorlaştırır. Bu durum, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin efsanelerle anılmasına neden olmuştur. Zaman kaymaları, manyetik anormallikler ve hatta farklı boyut iddiaları. Bilim bu teorileri desteklemez. Ancak belirsizlik insan hayal gücünü besler. Efsane mi? Gerçek mi? Uzmanların büyük çoğunluğuna göre Bermuda Şeytan Üçgeni doğaüstü bir bölge değildir. Ancak aynı uzmanlar da şunu kabul eder. Bu bölge yoğun deniz ve hava trafiği, zorlayıcı doğa koşulları ve insan hatasının tehlikeli biçimde kesiştiği bir alandır. Bermuda Şeytan Üçgeni, belki de doğanın değil, insanın belirsizlikle kurduğu ilişkinin bir yansımasıdır. Bazı soruların cevabı vardır. Bazıları ise zamanla sessizce kaybolur. Ve bu bölge, haritalarda sıradan görünmesine rağmen, insanlık hafızasında gizemli bir yer olarak kalmaya devam eder.